Uzun vadede Gazze'deki direniş, Gazze halkının duruşu 50 yıl kazandırdı bize. Ve bugün ben şunu söyleyeyim, Tunus'tan gelenler, İspanya, İtalya, Yunanistan'dan gelen arkadaşların hepsi toplumun kılcal damarlarında geziyor, Gazze'yi anlatıyorlar. Okullara gidiyorlar, üniversitelere gidiyorlar, konferanslara gidiyorlar, meydanlara iniyorlar. Bugün her yerde konuşuluyor ve Türkiye açısından bir diğer kazanımda bir aktivizm eğitimi oldu. Aslında oraya gelip gemiye binmemek çok önemli değil. Ben başından beri hatırlarsanız şunu söylüyordum. Mühim olan hepimizin aynı gemide bu işin bir paydaşı olması.
Değerli misafirlerimiz, Dijital Medrese kanalımızın yeni bir misafirle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Küresel Sumud Filosu Türkiye Delegasyonu Başkanı, Koordinatörü Doktor Hüseyin Durmaz hocamız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlara vesile olsun.
Allah razı olsun. Hüseyin hocam, sizinle beraber Mısır'a gittik, Refah'a gidemedik. Tunus'a gittik, Gazze'ye gidemedik. İnşallah bir sonrakinde hep beraber Kudüs'e gideriz diye bir dua olsun bu.
İnşallah.
Hüseyin abi, tabii biz Mısır sonrası sizinle zaten bir röportaj yapmıştık yine burada. Şimdi Sumud'la alakalı konuşalım istiyoruz. Çünkü sosyal alemde bir bilgi kirliliği var. Çok kafasına takılan sorular var insanların. Bununla alakalı birkaç soru derledik biz. Öncelikle Hüseyin Hocam, Sumud nedir ve nasıl bir fikir oldu, nasıl doğdu? Biraz sürecinden bahsedebilir miyiz?
Şimdi hatırlarsınız Mısır'dan döndüğümüzde yayında da demiştik ki daha güçlü geleceğiz. Bu süreç bitene kadar biz pes etmeyeceğiz.
Evet.
Dördüncü dalgayı birlikte yapacağız diye. Mısır'dan döner dönmez o dönem küresel olan bütün organizasyonlarla bir araya geldik. Bildiğiniz gibi Madlen gemisi bizle eş zamanlı tutuklanmıştı, kaçırılmıştı. Sumud konvoyu Tunus'tan yola çıkan Libya'da el konulmuştu. Bizlere İsmailiye'de, Ariş'te müdahale ettiler. Tüm bu ekip bir araya geldik. Dedik ki bu kez dünya tarihinin gördüğü en büyük sivil organizasyonu deniz yoluyla hep birlikte yapalım. Global Sumud Flotilla böyle doğdu. Ama en temelde olayın dinamiği ya da stratejisi şuydu. Bildiğiniz gibi 7 Ekim'den sonra özellikle İsrail'in kibir ve küstahlıkla yaptığı soykırım dünyadaki insanların uyanmasına, gerçeği görmesine ve Siyonizmin dünya açısından ne kadar büyük bir tehdit olduğunun farkına varmasına yol açtı. Ve her yerde bu soykırım için yürüyüşler, gösteriler, çabalar ortaya konuldu. Biz de dedik ki eğer tüm bu çabaları bir noktada bir stratejiyle bir araya getirebilirsek ortaya devasa bir güç doğacak ve bu savaşı durdurabilecek, soykırımı durdurabilecek. Esasında fikirsel zemini de olayın buydu.
Evet. Peki Hüseyin abi, Sumud'un amacı neydi?
Yani ve amacına ulaştı mı? Bununla alakalı sizden sual etsek.
Evet, şimdi bildiğiniz gibi 2007'den beri Gazze'ye tam bir abluka uygulanıyor. Ambargo uygulanıyor. Gazze'ye giriş çıkışlar sıkıntılı. Yani aslında Gazze ablukası 2000, yani 7 Ekim'den sonra başlamadı bildiğiniz gibi. Önceden beri vardı ve Filistin'deki kardeşlerimizin mücadelesi 80 yıllık, neredeyse 100 yıllık bir mücadele. Bizim de amacımız Gazze'deki soykırımı durdurmak ve ablukayı kırmaktı. Bununla birlikte insani yardım taşımaktı. İnsani yardım tabii ki gemilerimizle 45 ton civarında insani yardım malzemesi yüklenmiştik ama teknik açıdan götüreceğimiz yardım malzemelerinin abluka kalkmadığı sürece Gazze'nin birkaç günlük ihtiyacını bile karşılamayacağını biliyorduk. Yani burada mühim olan koşulsuz bir şekilde Gazze'ye insani yardımın, tıbbi yardımın girip çıkabilmesiydi. Yoksa taşıma suyla değirmen dönmez. Ama aynı zamanda dünyanın 47 ülkeden yüzlerce aktivistin her renkten, dilden, inançtan insanların bir araya gelerek dünyanın en büyük terör devletine karşı ortak bir irade sergilemesi esasında misyonun temel dinamiği buydu. Bu da İsrail soykırımını durdurmak ve ablukayı kırmak. Şimdi baktığımız zaman aslında filo başarılı oldu. Birinci başarısı İsrail'e karşı, Siyonizme karşı kimse bir şey yapamaz. Onlar her şeyi kontrol ediyor, Gazze ulaşılamaz, bu kadar insan bir araya gelemez şeklinde zihinsel önyargılarımız, zihnimizdeki abluka ortadan kalktı. Biz çaresiz değiliz, güçlüyüz. Aslında doğru bir planlama ve stratejiyle her şeyi yapabiliriz. Bu açığa çıkmış oldu ve bugün insanlar çok daha büyük filolarla, çok daha farklı yöntemlerle Gazze'ye ulaşabileceğine artık inanıyor. Belki bundan önce buna inandırmak zordu ama bu eşik aşıldı. Birinci teknik açıdan en büyük kazanımı bu. Diğer noktada da bildiğiniz gibi bir gemimiz teknik açıdan 8 mile kadar ulaşmayı başardı Gazze karasularına. Aslında fiziki anlamda da abluka kırılmış oldu. Yani hangi taraftan bakarsak bakalım bu filo amacına ulaştı ve başarıya ulaştı. Son anlamda da ateşkesin olmasıyla ve şu an Gazze'ye koşulsuz günde 600-700 tır civarında insani yardım malzemesinin girmesi de doğrudan olmasa da dolaylı bir şekilde bu filonun katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Evet, elhamdülillah. Sanki abi yani işte Mavi Marmara, Vicdan, Medlen, Hanzala, işte March to Gaza, devamında Sumud hep bu ateşkesin bir fiili duası gibi oldu ve netice oldu elhamdülillah. Tam bu konuda şunu soralım <clears throat> Hüseyin abi. Şimdi bizler Tunus'tayken malum gemilerimize sabotaj yapıldı, değil mi? Yani 30 kadar gemi çıkacaktı.
Evet.
Yani birkaç tane ancak çıkabildi. O da sonraki günlerde. Demek ki yani oraya biz 48 gemiyle değil de 80 gemiyle gidebilseydik bir değil de birkaç tane gemimiz de şu an Gazze'de olacaktı. Belki kardeşlerimize kucaklaşmış da olacaktık.
Kesinlikle. Şimdi bildiğiniz gibi Tunus'tan 26 gemi çıkması gerekiyordu. 13 tane toplamda yola çıkabilmeyi başardı. Tunus'ta iki defa İsrail tarafından drone saldırısı gerçekleştirildi. Daha sonra bir takım gemilerimize sabotajlar düzenlendi. Hepiniz biliyorsunuz. Yine aynı şekilde hem İspanya'dan gelen gemilerin demir atması ve aktivistlerin Tunus'a girmesi, diğer ülkelerden aktivistlerin gelip Tunus'ta eğitim alması yerelin de iş yükünü arttırdı ve yerel bu konuda biraz yetersiz kaldı. Yani asıl işleri gemileri hazırlamakken bu kadar insan yükünü taşıyamadılar. Biraz gemileri hazırlamakta, kontrol etmekte onlar da pasif kaldı. Biz bu konuda çok uyardık. Kendi ekibimizi eğitim sürecinden çok önce oraya gönderdik. Yani aktivistler 31 Ağustos'ta gitti ama bizim teknik ekip 19 Ağustos'tan beri Tunus'taydı gemilerimizi hazırlamak için ve bizim gemiler hazırdı biliyorsunuz.
Evet.
Son güne kadar da yola çıkacak, Perşembe gecesi yola çıkmaya uygun gemiler Cuma sabahı engellendi biliyorsunuz. İçinde bizim gemilerin de olduğu 8 gemi statü sebebiyle. Ama orada bir müdahale oldu. Ama bu müdahale iç etki ajanları üzerinden oldu. Yani gemilerin güvenliğiyle ilgili hükümete, Tunus hükümetine briefing verildiğini, onların da bu sebeple siyasi bir kararla bunları engellediğini öngörüyoruz, düşünüyoruz. Yine aynı şekilde gemiye kişi bindirimi hesaplanırken, akreditasyon yapılırken fazla sayıda isim tespiti yapıldı. Yani örnek olsun diye söylüyorum. Alma gemisi biliyorsunuz amiral gemilerimizden, benim de bindiğim gemiydi, İspanya'dan çıkan.
İspanya'dan çıkan gemi, evet.
Onu satın aldığımızda globalde konuştuğumuz şey şuydu. Yani bu gemiye 100 kişi biner diye. Ama 30 kişi bindi o gemiye. Yani bu sebeple biraz akredite olması, yani gemiye binecek kişiden daha fazla kişi, küresel anlamda daha çok kişi davet edilmiş oldu eğitimlere. Bu da sayımızın azalmasında bir etkendi. Ama buna rağmen Türkiye delegasyonu bildiğiniz gibi 61 kişiyle Toplamda tüm delegasyonlardan daha fazla kişi binmiş oldu katılımcı olarak.
Evet. Tabii ilk aşamada seçilen 50 kişi olarak biz oradaydık. Fakat ne olduysa işte hariçten geldiler, sayımız çoğaldı vesaire. Dolayısıyla gidemedik. Gerçi biz o gece Hüseyin abi gemiye bindik. Hatta geminin ismi Nurullah'tı.
Evet.
Sabah yola çıkacaktık. Bu defa da gemiler balıkçı teknesidir diyerekten müsaade edilmedi.
Evet.
Tam bu nokta şöyle bir sualimiz olsa. Şimdi kendine üst akıl diyen küreselciler dediğimiz o şer komitesinin bu sumudu organize etti. Yani sosyal medyada böyle bazı bilgi kirliliği var. Dolayısıyla bir sivil organizasyondan ziyade küreselcilerin organize ettiği, yine bu işgalcilerin lehine olacak şekilde bir organizasyon olduğunu söyleyenler var Hüseyin Hocam. Bunlara ne dersiniz?
Yani bunları söyleyen var mı bilmiyorum ama varsa yani Allah akıl fikir versin ama şöyle ifade edeyim. Şimdi konjüktürü doğru okumak, olayları doğru görmek lazım. Gazze halkı insanlığı birleştiriyor. Dünyanın her yerinden Siyonizmin gerçek yüzünün görülmesi sebebiyle bir tepki, bir öfke, bir ayaklanma var. Eğer siz bütün bunları bir araya getirerek bir mekanizma, ortak bir yapı inşa ederseniz sonuç alabilirsiniz. Şimdi bizim pozisyonumuz, bizim bulunduğumuz pozisyon Gazze'deki soykırımı durdurmak ve Gazze'ye insani yardım ulaştırabilmek. Bu yönüyle ele aldığımızda Sumud tarihi bir misyona dönüştü. Ve ben işin merkezinde olan biriyim. Hiçbir şekilde yok birilerinin oluşturduğu ya da etki ettiği bir şey değil. Sadece şu yorum yapılabilir. Sonuçta İsrail böyle bir filoyu istemiyordu. Böyle bir filonun yola çıkmaması için de elinden gelen tüm gayreti ortaya koydu. En başta hiç geminin çıkmaması için 31 Ağustos'ta biz yola çıkarak onu kırdık. Ne yapmıştı? Kaptanları tehdit ediyordu, ICC belgelerini iptal ediyordu. Daha sonra gemi yoldayken terörizm suçlamaları yaptı. İşte siz silah taşıyorsunuz, sizin amacınız insani yardım değil, sizin amacınız Hamas'ı desteklemek ya da işte başka amaçlarınız var şeklinde. Bunu da başarılı olamadı. Çünkü dünya bu numarayı da yutmadı. Tunus'tayken de gemiler karadayken karadan işi bitirmeye çalıştı. Gemi sayısını azaltmaya çalıştı. Bunda da başarılı olamadı. Sonuç itibariyle filo yola çıktı. Bir miktar gemi sayımız azalsa da yani tüm bunları üst üste koyduğunuzda birilerinin bu filoyu işte bilinçli olarak organize edip yani bu çok şey komedi gibi bir şey aslında böyle bir yorum.
O zaman bunu diyenler bir organizasyonun neticesi yani. <laughs>
Yani şöyle hani art niyetli değillerse şeyler yani çok vizyonu dar insanlar.
Evet.
Yani bunu görememek dünyadaki bu öfkeyi, bu nefreti, bugün ateşkes anlaşması imzalanırken Trump'ın Netanyahu'ya bir sözü var. Dünya ile savaşamazsın diyor. Dünya senden nefret ediyor diyor.
Evet.
Ben yeniden seni sevimli kılacağım. Bu ne demek şimdi? Bu bugüne kadar yapılan tüm eylemlerin Ve bu tüm eylemlerin birikerek ortaya çıkardığı sumudun neticesi. Yani bunu görmek gerekiyor. İsrail'den bu kadar nefret, öfke birikmesi, dünyanın her yerinden, her görüşten insanların bu filoyu desteklemesi, İsrail'in imajının yeniden yerle bir olması, unutulmaya yüz tutmuş Gazze'deki soykırımın yeniden dünya gündemine girmesi, özellikle Batı hükümetlerinin kendi halklarının bu ayaklanmaları vesilesiyle İsrail'e karşı karar almaya zorlanması, bütün bunlar yaşandı. Şimdi bütün bunlar varken bu nasıl bir plan olabilir? Hayret yani bu iddia sahiplerine.
Değil mi? Evet, elhamdülillah. Şimdi Hüseyin abi, Gazze'nin günlük asgari ihtiyacı 500-600 tır diyebiliyoruz. Hatta 600-700 tırlardan bahsediliyor.
Evet.
Bu ateşkesin vesilesiyle o tırlar şu an girmeye başladı hamdolsun. Dediğimiz gibi bunlar bu fiili duanın bir neticesiydi. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun.
Evet.
Peki şimdi Hüseyin abi, yani abluka kırıldı zaten. Bir gemi de olsa o 8 mile kadar yaklaştı. Ve şu an Refah iki yönlü bildiğimiz kadarıyla açıldı ve tırlar girmeye başladı.
Evet.
Yeni bir hazırlık olacak mı filo olarak? Çünkü böyle bir şey şu an ihtiyaç var mı? Ne dersiniz?
Şimdi bizim aslında yaptığımız şey sivil aktivizmdi. Yani teknik açıdan ablukayı kırmak için sivil irade gösterip hareket halinde bir eylemle olayı bitirmek. Ama şu an ateşkes oldu, kapılar açıldı. Şu an bir filo hazırlayıp yola çıkmak çok isabetli bir adım olmayacak. Şu aşama için söylüyorum. Daha çok sivil toplum örgütlerinin ve insani yardım yapan derneklerin hızlı bir şekilde plan ve projelerini hazırlaması, Gazze'nin yeniden imarı için okul, mescit, üniversite, ev vesaire tüm bu kapsamlı analizlerini yapıp maddi manevi destek toplayıp hazırda beklemesi gerekiyor. Çünkü bugün yarın Gazze'ye giriş başlarsa Gazze'mizi yeniden ayağa kaldırmak lazım. Eskisinden daha güzel ve oradaki kardeşlerimizin acılarını, yaralarını sarmak, onlarla kucaklaşmak gerekiyor. Haliyle konjüktür şu an Gazze'yi yeniden ayağa kaldırma üzerine. Ama tetikteyiz ve planlarımız hazır. İsrail'e güvenmiyoruz. Bugüne kadar verdiği hiçbir sözü tutmadığını da biliyoruz. Bugün ateşkesi kabul etmesinin nedeni de köşeye sıkıştığı için olduğunu da biliyoruz.
Temize çıkmak.
Yani temize de çıkmak ve buna mecbur kaldığı için. Sürdüremez çünkü devamını sürdüremez. Yoksa inanın şu kadar sürdürebilme ihtimali olsaydı kesinlikle kabul etmeyecekti. O yüzden sürekli bir kapı aralamaya, bir fırsat, bahane kollamaya devam edecek. Biz de bunu bildiğimiz için gözümüz üzerinde olacak. Böyle bir hamle bir daha yapmaya kalkarsa, yeniden Gazze'deki soykırımı başlatmaya kalkarsa bu kez yüzlerce, binlerce gemiyle, belki gemilerle, belki karadan, belki havadan, belki bambaşka yöntemlerle o zaman Yani devasa bir öfke ve şey birikecek. İsrail'in bunun farkında olması lazım. Çünkü hiç kimse güvenmiyor. Bakın Batı'daki arkadaşlar da güvenmiyor ve onlar eylemlerine devam ediyorlar. Bunu da söyleyelim. Yürüyüşler, grevler, boykotlar, hükümetlerinin daha radikal, daha sert kararlar alması için çalışmalarına ara vermeden devam ediyorlar. Bizler de devam etmeliyiz. Gazze'den dolayı dünyaya kazandırılan, insanlığa kazandırılan bu kazanımları korumak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Sadece şu anki konjüktür böyle giderse Gazze'yi yeniden ayağa kaldırma üzerine olacak. Buna dönük plan ve stratejiler geliştirmek lazım. Burada da yetenekli, iyi olan Türkiye'deki sivil toplum, insani yardım bu konuda çok iyi. Dünya çapında etkililer. Onları destekleyeceğiz. Biraz görevi onlar devralacak. Bizim bir tık geri çekilmemiz lazım sivil aktivizm boyutuyla. Hani meydanları boş bırakmadan tabii ki dillendirmeye devam ederek, ama ateşkesi de bozarsa o zaman yeniden bizlerin 3 adım öne çıkıp bu kez kökten bu işi bitirecek plan ve stratejiler geliştirmemiz lazım.
Yani STK'ların bu noktada sokaklara çıkıp kendi hükümetlerinden Gazze'ye maddi destekte bulunmalarını mı talep etmeleri lazım? Öyle mi anlıyoruz Hüseyin abi? İhyası ve imarı için. Sokağa çıkmanın ateşkes sonrası ne gibi bir faydası olacak? Merak ettiğimden soruyorum.
STK'lar sokağa çıksın anlamında demedim. Onlar plan projelerini hazırlayıp kamuoyundan maddi manevi desteklerini toplasınlar. Yani yarın Gazze'ye giriş açıldığında ne yapalım sorusu sorulmasın. Bizim artık şunu aşmamız lazım. Bir krizle karşı karşıyayken krize çözüm üretmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Önceden planlama ve stratejilerini hazırlayan bir yapıya ulaşmamız lazım. STK'ların da zaten takip ediyorum. Planları hazır, çalışıyorlar şu an, projeler geliştiriyorlar. Meydandan kastım şu, bizlerin yani bugüne kadar yaptığımız gibi bu ruhu canlı tutmak. Yani ateşkes oldu, her şey bitti, hadi evimize dönelim demeyeceğiz. Çünkü ortada tarumar edilmiş bir Gazze, ayağa kaldırılması gereken bir Gazze var ve kendisine güvenmediğimiz, ilk fırsatta verdiği sözü bozmak için zemin arayan bir Siyonizm var. Yani gidip evlerimizde rahat uyuyamayız. Birlikte olacağız, meydanda olacağız. İsrail'in dünya açısından ne kadar büyük tehdit olduğunu dillendirmeye, anlatmaya devam edeceğiz.
Devam edelim. Evet, doğru. Allah razı olsun. Son sualimiz olsun Hüseyin abi. March to Gaza'da da bu sorulmuştu. Sumud'da da soruldu. Yani bu katılımcılar nasıl seçiliyorlar? Çünkü Sumud'da Allah alem 500 binden fazla insan başvurmuştu. 1000 kadar kişi seçilmişti. Geride kalanlar hiç haberimiz olmadı. Katılımcılar nasıl seçiliyor? Yeni bir süreç olsa nasıl seçilecek? Bunu rica etsek sizden.
Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi bu gönüllü bir organizasyondu. Yani buraya katılan herkes Gazze konusundaki duyarlılığı, hassasiyeti için başvuru yapmak istedi ve yaptılar. Biz zaten yürüyüşten döndükten sonra kısa bir süre içerisinde olayın dinamiklerini, yapısını inşa ettikten sonra aslında Türkiye'de başvurularla ilgili bir duyuruya çıkmıştık. Aynı zamanda globalde de başvuru alınıyordu. Bu başvurular üzerinden bir değerlendirme yaptık ve yaparken bir komisyon kurduk. Başkan olmama rağmen o komisyonda ben de yer almadım. Komisyon tarafsız, adil davranabilsin diye, beni de onlar değerlendirsin diye. Komisyonda tüm Türkiye'yi temsil edecek toplumun her kesiminden, yani gazetecisinden, fenomenine, sıradan bir vatandaşından ev hanımına kadar, yani bir topluma ayna tuttuğunuzda kimler varsa filoda da aslında onlar vardı. Böyle seçtiler. Katılımcıları böyle. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarından isimler seçtiler. Böyle bir seçim süreci oldu. Ve gemiye binenler de tüm Türkiye'yi temsil edecek profille bindi. Bu konuda hani herhangi bir ayrımcılık, herhangi bir torpil olayı olamaz zaten. Ve bir de şunu tekrar ifade edeyim. <clears throat> Bu gönüllü bir organizasyon. Bu gemilere binen herkes ya da binmek için başvuran herkes her şeyi göze alarak geldi. Şimdi biz hatırlarsınız daha önce de ifade etmiştim. İsrail nasıl müdahale eder diye olası senaryolara çalışıyorduk zaten. A, B, C, D şeklinde her senaryoya hazır olacak şekilde planlar yapmıştık.
Hepsi doldu zaten.
Hepsi de oldu ama son anda, son tahlilde beklediğimiz müdahale edip en kısa sürede vatandaşlarımızı ülkesine göndermekti. Üzerindeki baskıyı uzun süre kaldıramazdı diye. Ama günün sonunda bu İsrail olduğu için, yani gemileri tıpkı Mavi Marmara'daki gibi katılımcılarımızı şehit de edebilirdi, gemileri batırabilirdi, yıllarca sürecek cezaevlerinde de tutabilirdi. Yani doğal olarak o gemiye binmek isteyen ve binen herkes her şeyi göze alarak bindi. Bu sebepten dolayı herkesi bir kere takdir etmek lazım, taltif etmek lazım. Ve bu sebepten dolayı da ondan sonra olacak kusurlar yahut şunlar bunları görmemek gerekiyor. Çünkü bedel ödenmiş, gönüllü bir harekette her şeyi göze alarak yola çıkıyorsunuz. Bence bu yeterli. Odaklanmamız gereken nokta bu.
Diğer noktada da şunu ekleyeyim. Biz Türkiye delegasyonu olarak katılımcı arkadaşlarımıza 2 gün kalaya zaten şu mesajı verdik. Sizin cezaevinde kalmanızı istemiyoruz. Mümkün olan en kısa sürede ülkeye dönmenizi istiyoruz. Bunun için de o 72 saatin bitiminde ülkeme dönmek istiyorum, deport edilmeyi kabul ediyorumla ilgili maddeyi kabul edeceksiniz dedik delegasyon olarak. Çünkü arkadaşlarımızın cezaevinde kalmasının Gazze davasına bir faydası olmayacaktı. Bilakis iki ayrı grup şeklinde gelmeleri bile Türkiye'de ne gibi tartışmalara yol açtı gördünüz. Bu öngördüğümüz bir şeydi.
Evet.
Bu yüzden hepsinin tek seferde aynı şekilde gelmesini istedik. Ama burada tamamen İsrail'in devlet olmayışıyla, beceriksizliğiyle, formel yönünün zayıf olmasıyla ilgili. Çünkü gelen arkadaşlar içerisinde <clears throat> ilk gelen kafilede hiçbir evrağı imzalamayan ya da hiç soruşturma sürecine girmemiş kişilerin olduğu gibi soruşturmaya girip ülkeme gitmeyi kabul ediyorum dediği halde ilk kafilede gelemeyen insanlar da var. Bu tamamen İsrail'in işte iş bilmemezliği, devlet olmayışıyla ilgili durum bu. Yaşananların anlatılması da aslında önemli bir husus. Çünkü şöyle hayal edin bakın. 47 ülkeden yüzlerce insan gittiler. İsrail'in ne kadar çürük, ne kadar aşağılık, ne kadar bir terör devleti olduğunu gördüler. Geldiler bunu kendi ülkelerinde insanlara anlattı. İşte kazanım budur yani.
Elhamdülillah.
Bunun ötesindeki tartışmalar dedikodudan başka bir şey değil.
Kudüs platformundan Alparslan abi vardı ya, Antalya'da o da 2 gün kaldı, 6 gün kaldı içeride değil mi?
Evet.
Onunla Tunus'ta yine bir röportaj yapmıştık. İsrail için kaybet kaybet, bizim için kazan kazan dönemi artık demişti. Hakikaten öyle oldu değil mi? Yani dünya genelinde müthiş bir öfke var.
Kesin.
Yani bunların ne halt yediğini, dünyanın tabiri caizse nefse emmaresi olduğunu bütün insanlık bu süreçte anladı. March to Gaza sonrası yaptığımız görüşmede siz bütün Hollywood'u satın alsak, bundan aleyhine filmler yapsak, bütün dünya bu kadar aleyhlerine geçemez demiştiniz. Gerçekten yani Kader Risalesi'nde beyan edildiği gibi her şeyin bir zahiri bir hakikisi var ya Hüseyin abi.
Evet.
Zahirde şer gözüktü ama hakikatte hayır olacak değil mi? Yani öyle anlaşılıyor. Yani insanlık hepsi bunun aleyhine geçmiş.
Kesinlikle.
Müslümanlar gafletten uyandı. Hristiyanlar narkozdan uyandı. Yani evet bir takım zulümler oldu, katliamlar oldu fakat ahiret noktayı nazarında çok kazandılar. Çekilen acı belki çok hafif kaldı ahirette kıyaslarsak. Sürece böyle bakarsak, yani Hüseyin abi iki dünyalı bakarsak mesele daha çok çözümlenebiliyor sanki yani.
Kesinlikle. Yani biz duygusal bakıyoruz. Stratejik ya da rasyonel bakmıyoruz. Çift taraflı bakmıyoruz dediğiniz gibi. Aslında dünya tarih boyunca düşündüğümüzde 2 yıl çok uzun bir süre değil.
Elbette ki oradaki şehit olan kardeşlerimiz, çocuklarımızın yarası ömür boyu taşıyacağız ama uzun vadede Gazze'deki direniş, Gazze halkının duruşu 50 yıl kazandırdı bize. Ve bugün ben şunu söyleyeyim, Tunus'tan gelenler, İspanya, İtalya, Yunanistan'dan gelen arkadaşların hepsi toplumun kılcal damarlarında geziyor, Gazze'yi anlatıyorlar. Okullara gidiyorlar, üniversitelere gidiyorlar, konferanslara gidiyorlar, meydanlara iniyorlar. Yani aslında devasa bir şey açığa çıktı. Bugün her yerde konuşuluyor ve Türkiye açısından bir diğer kazanımda bir aktivizm eğitimi oldu. Aslında oraya gelip gemiye binmemek çok önemli değil. Ben başından beri hatırlarsanız şunu söylüyordum. Mühim olan hepimizin aynı gemide bu işin bir paydaşı olması. Evet. Bulunduğumuz pozisyon, taşıdığımız ünvanın bir değeri yok. Bu bir misyonda geçici bir vazife. Bugün var, yarın yok. Ve hatta diyorum ki yani 200 kişi gitseydik, yani toplum açısından da devasa bir eğitim süreci oldu. Dünyadan farklı renklerden, inançtan insanlar Gazze özelinde bir eğitim aldılar. Bir aktivizm eğitimi alındı. O süreç içerisinde hiç kavga yaşanmadı, tartışma yaşanmadı. Sonra gemiyle yola çıkanlar 15 gün, bazıları 17 gün daracık alanda günlerce kavga etmeden, tartışmadan, küsmeden, problem yaşamadan bir manevi lezzetle yola çıktılar. Bağlarımız bir iki kişi üzerinden ilerliyorken, Avrupa ile bağlarımız bizim birkaç kişimiz üzerinden ilerliyorken, hepiniz, oraya gelen herkes yüzlerce insanla tanıştı, arkadaş oldu, dost oldu, iletişim haline geçti, ortak bir şey paylaştılar. Yani devasa bir nöral ağ gelişti. Ve şu an diyorum ki acaba buradan kim bilir ne gibi fikirler çıkacak? Hayal bile edemediğimiz yeni şeylere gebe olacak. Bu yönüyle çok büyük bir kazanç. Buralara odaklanıp bundan sonraki sürece odaklanmamız gerek. Allah'ın daha bize neler lütfedeceğini hesap edip düşünüp bu noktayı kaçırmamamız lazım.
Allah razı olsun. İstifade ettik abi. İnşallah hep birlikte Gazze'nin imarında da çalışmayı Cenab-ı Hak bize nasip eylesin.
Amin inşallah.
Oranın tekrar ihya olduğunu görmeyi bizlere nasip eylesin. Bu konuda da abi vazifeye yine hazırız. Öyle bir vazife olursa.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Son vazife demişken inşallah bizim plan, strateji, fikir üretme bunlar devam edecek ama şunu daha önce de ifade ettim. Bir kez daha sizlerin vesilesiyle ifade edeyim. Bu hepimizin işi. Yani bugün bu misyonda biz öncülük ettik ama yarın bir misyonda bir fikir üretilir. Biz onun destekçisi oluruz.
Evet.
Hani her şeyi biz yapacağız. Bundan sonra her şey bizim kontrolümüzde gider bir algıyı zaten kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Bunu da istemiyoruz. Burada mühim olan Misyon odaklı yeni bir vizyonla, yeni bir stratejiyle hamle yapabilmek. Kim yaparsa ki istiyoruz ki başkaları yapsın, biz de onun destekçisi olacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.